Günaydın müziği çalınıyor.
Ya dur be sen de. Sanki şu kapı yüzünden korkudan gözümüze uyku girdi. Sus. Sus. Kim o ya? Kim o? Kim var orada? Kim o?
Aspar.
Selim.
Kapıya ne oldu?
Kapının tansiyonu düşmüş Selim. Düştü bayıldı.
Sen uyumadın mı akşam? Al poğaça moğaça getirdim, yersin.
Ne uyuması ya? Bu kapı yüzünden korkudan insanın gözüne uyku mu giriyor?
Ben yaptırırım kapıyı. Da sana bir şey sormam gerekiyor. Şirketin uzaya roket göndereceğini biliyorum.
Ama.
Evet. Bana komuta merkezinin yerini söyler misin?
Ma biraz söyledim mi?
Aspar bak bu roket işi çok ciddi.
Bilmiyorum ki. <laughs> Ben de bilmiyorum. Aha, çok ciddi de kardeşim ben olmuşum roket. Bana ne ya? Bir uyku uyutmadınız. Bana kendi evimde huzur yok mu ya? Ben niye böyle bir hayat yaşıyorum? O ne ya?
Aspar! Aspar!